Merhaba çocuklar. Bugün 9 sayısını öğreniyoruz. Önce parmaklarımızla hep birlikte 9'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 9 sayısının üzerine 9 tane mandal takalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi de oyuncaklarımızı sayarak 9 tanesini ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi de tahta bloklarımızdan 9 tane ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sayısının sayarak kaç adet olduğunu öğrendik. Şimdi 9 sayısını yazmaya geçebiliriz. 9 sayısı iki hareketle yazılan bir sayıdır. Parmağımızı noktanın üzerine koyuyoruz ve bir aydede yapar gibi bir daire çiziyoruz. Sonra aynı yoldan geri dönüp parmağımı kaldırmadan dümdüz aşağı doğru bir kuyruk ekliyorum. Tekrar edelim. Parmağımı noktanın üzerine koydum. Bir daire yaptım ve parmağımı kaldırmadan dümdüz aşağıya doğru bir kuyruk ekledim. Şimdi de 9 sayısının üzerine yine yönüne dikkat ederek renkli taşlar dizelim. Noktadan başlıyorum.
Dairemi tamamladım. Şimdi dümdüz aşağıya doğru devam ediyorum. Ve kuyruğunu da yaptım. Sizler de bu işlemi evinizde fasulye veya makarnalarla yapabilirsiniz. Şimdi de oyun hamurumuzla 9 yapalım. Yine noktadan başladım. Yönüne dikkat ediyorum. Dairemi yaptım. Ve dümdüz aşağıya doğru bir kuyruk yaptım. Şimdi kumda parmağımla 9 yazmayı deneyeceğim. Yukarıdan başladım. Daire şeklinde çizdim ve bir kuyruk ekledim. Şimdi tekrar yapalım. Yukarıdan başladım. Daire şeklinde çizdim ve bir kuyruk ekledim. Artık 9 sayısını kalemimle yazmayı deneyebilirim. Noktadan başladım. Dikkatli bir şekilde dairemi tamamlıyorum. Ve aynı yoldan geri dönerek dümdüz aşağıya doğru bir kuyruk yaptım. Evet, şimdi 1'den 9'a kadar öğrendiğimiz tüm sayıları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.